Arkadaşlar dolabımda ne var videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolabımda ne var videosu çekeceğim. Şöyle bakalım dolabımda neler var. Açtık arkadaşlar. Şöyle açtık. İlk önce bir tane dosya. Ama 40 arkadaşlar. Ben de biliyorum bunu. Bir tane dosya. Hemen şöyle ikinci dosya. Arkadaşlar ama bu bozuk değil. İkinci dosya. Hemen şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada benim karnem. O birinci sınıf mıydı? İkinci sınıf. Bakın arkadaşlar karne. Hemen şöyle bıraktık. Bu Sema ablamlar arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ben bazen şuraya not alıyorum. Bir şey oldu mu not alıyorum. Mesela not alayım. Video 1 diyeyim. Hemen şöyle yazdık. Neydi? Dolap. Ben bunları biriktiriyorum. Dolap yazdım. Video dolap. İlk videomuz dolap. Şöyle. Şöyle Evet. Arkadaşlar olmadı. Şöyle ikinci video dedim ve koydum. Güzel. Arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle alıp her gün yapıştıracağım. Ama birazcık yukarı yapalım. Bakın. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. İkinci videoya ne gelsin arkadaşlar? Buraya yazacağım ve koyacağım, biriktireceğim ve o videoları çekmeye çalışacağım. Yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ya da odayı telefon karıştırması istiyorsanız like atın. Yani ikinci video. Hemen bunu çıkaralım. Hemen asalım arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda da çok şey var. Bu arada. Arkadaşlar en iyisi. Arkadaşlar böyle olmayacak. Arkadaşlar böyle olmayacak. Böyle neyse arkadaşlar böyle yazıp diğerini böyle yazıp böyle böyle gideyim en iyisi arkadaşlar. Bence en iyisi. Birinci ne yazmıştık arkadaşlar? Dolap. Birinci liste. Bu. <clears throat> Ve şey vardı. Telefon vardı. İkinci ne istiyorsanız onu söyleyin, yazacağım. Buraya bunları yapmaya çalışacağım.
Arkadaşlar siz isteyin yeter, ben yaparım. Sizi çok seviyorum çünkü. I love you. En son bunda kalmış. Arkadaşlar bu benim defterim. Hepsi bitmedi değil mi? Çok iyi bence arkadaşlar. Spider. İkinci defter. Arkadaşlar buna da yazabiliriz. Ama bu da Sema ablamın hep konuları. Arkadaşlar bunlar işte. Benim cüzdanım arkadaşlar. Bakın içinde para var mı? Ben kaç gündür biriktiriyorum. Aslında biriktiriyorum. Hemen arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek yine. PES'teki gibi. Hadi görüşürüz ve devamı gelecek.